Bugün Chobani Stadyumunda oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, yanımda usta yorumcumuz Erten Şener var. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
İşte Fenerbahçe'nin ilk on biri. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Evet, Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Wilfred Ndidi ve Orkun Kökçü merkez orta sahada. Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar. İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. Rafa topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Ortayı tercih edebilir. Arka direğe güzel bir orta gönderdi. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Brown. Pası kesti ve topu kazandı.
Tam zamanında müdahalesini yaptı.
Rafa Silva. Aradan iyi bir top. Ndidi. Şimdi ortalayabilir. Kritik bir pas gönderiyor. Müdahalesi başarılı oluyor. Marco Asensio. Nelson Semedo. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Pasif bir oyun sergileyerek rakibin presinin artmasına neden oluyorlar. Kerem Aktürkoğlu gelen ortayı gördü. Gelen ortanın rakiple buluşmasını önlüyor. Çerni. Rafa Silva. Aradan çok iyi gördü. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Nelson Semedo. Rakip yarı sahada garanti paslarla oyun kuruyorlar. Bir orta beklentisi. Topu ön direğe gönderiyor. Kaleci bu topu kolaylıkla kontrol ediyor.
İki takımın da üretmekte çok zorlandığı bir mücadele izliyoruz. Pozisyona girmekte de topu ileri taşımakta da sıkıntı çekiyorlar.
Gabriel Paulista. Gökhan Sazdağ. Çerni. Aradan topu iyi gönderiyor. Gökhan Sazdağ. Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar. Çok kritik bir müdahale. Ve Chobani Stadyumunda ilk yarının son düdüğü geliyor. Chobani Stadyumunda ikinci yarı başlıyor. Rafa Silva. Gökhan Sazdağ. Gabriel Paulista. Ve bu pası geçirmiyor.
Nelson Semedo. Skriniar. Skriniar. Marco Asensio. Edson Alvarez. Havadan arka tarafı düşündü. Fenerbahçe topu kaptırdı. Şimdi topu saklamak istiyor.
Fizik gücünü ortaya koyuyor.
Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. Yakın mesafeden plase denedi ama az farkla kaçırdı.
Değişikliği. Çıkan oyuncu beş numara İsmail.
Kötü vurmadı ama bu kadar yakından kaçırmaması lazımdı.
Giren oyuncu doksan dört numara Anderson Talisca. Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on dokuz numara El Bilal. Oyuna dahil olan on bir numara Cengiz Ünder.
Brown. Topu alan Anderson Talisca. Yusuf En-Nesyri. Brown. Topu alan Anderson Talisca. Edson Alvarez. Kerem Aktürkoğlu şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Ortasını gönderdiği yerde takım arkadaşları var. Gelen topa kafayla vuruyor ama top üstten dışarı çıkıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi bir numara Marco Asensio.
Adresi teslim bir orta ama kafa vuruşu aynı keskinlikte olmadı.
Oyuna giren yedi numara Fred. Lütfen dikkat. Mavi renkli bir sırt çantası bulunmuştur. Sahibinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Orkun Kökçü. Ndidi. Gökhan Sazdağ. Gökhan Sazdağ. Tammy Abraham. Ndidi. Mücadelenin sonuna doğru Beşiktaş galibiyet için yükleniyor. Yakaladığı fırsatı boşa harcadı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu kırk beş numara Dorgeles Nene.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Oyuna giren oyuncu on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Son dakikalarda skorda hala denge var. Ve Fenerbahçe taraftarı sabırsızlanıyor. Takımlarının galibiyet golünü bulması için büyük destek veriyorlar.
Maçın normal süresinde son beş dakikaya giriyoruz. Fred topun hedefinde. Şimdi takımını öne geçirebilir. Gol, gol, gol! Derbide nihayet bir gol geliyor. Ev sahibi takım öne geçiyor. Tribünler coşku içerisinde.
Evet, tekrarda da gördüğünüz gibi kalecinin ilk pozisyondaki çabası ve kurtarışı gayet yerinde. Fakat devamında şans ondan yana olmayınca rakip bu kez topu ağlara göndermeyi başarıyor.
Ve bu maçın gol perdesi ikinci yarıda açılıyor.
Fenerbahçe'nin golü dokuz numara Kerem Aktürkoğlu.
Maçın duraklama süresi iki dakika olacak. Rafa Silva. Ve bu düdükle maç sona eriyor. Fenerbahçe kazanıyor, üç puan alıyor.
Son ana kadar pes etmediler ve bu maçı kazanmak istediklerini gösterdiler. Son anlarda da olsa galibiyeti elde ettiler.
Bugün etkili bir performans sergileyerek beğeni topladı.
Genel olarak iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Ama bu maç için konuşulacak tek şey son dakikalarda attığı galibiyet golü olacak.